Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mart bin dört yüz otuz iki'de Edirne'de doğdu. İyi bir eğitim aldı. yirmi yaşında hükümdar oldu. bin dört yüz seksen bir yılına kadar hükümdarlık yaptı. İyi bir komutan ve devlet adamıydı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetti ve Fatih unvanını aldı. Galileo on beş Şubat bin beş yüz altmış dörtte İtalya'da doğdu. yirmi beş yaşında matematik profesörü oldu. bin altı yüz dokuz yılında teleskopu buldu. Uzay araştırmaları yaptı. Dünya düz değildir, yuvarlaktır dedi. Bu sebeple kilise ona ömür boyu hapis cezası verdi. Orhan Pamuk. Orhan Pamuk bin dokuz yüz elli ikide İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi'nde gazetecilik okudu. Pamuk yirmi üç yaşından sonra romancı olmak istedi. Çok çalıştı, araştırmalar yaptı, romanlar yazdı. İlk romanı Cevdet Bey ve Oğulları'nı bin dokuz yüz seksen ikide yayımladı ve bu romanıyla ödüller kazandı. Orhan Pamuk iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülünü aldı.